Cumhuriyet'in yüz birinci yılındayız ve yüz birinci yılda Çanakkale'den yüz bir anne e, üniversitede öğrenim gören öğrencilere ikramlarda bulunuyorlar. Hiçbiri birbirini tanımıyor. Hepsi buradaki üniversite öğrencilerini evlatları olarak görüyorlar. Ve her biri evlerinde yapmış oldukları kısır, börek, sarma, poğaça, tatlılar, tuzlular, bunları manevi evlatları olarak kabul ettikleri öğrencilerle paylaşıyorlar. Burada Çanakkale'deki e, birlik ve beraberlik ve dayanışma ruhunu da yansıtmış oluyoruz.
Çok gururluyum çünkü Çanakkale'ye gelen, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne gelen öğrenciler anne babalarından, ebeveynlerinden bizlere emanetler. O emanetler bizlerin evlatları. Onlara elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Burada hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz anneler.